Hayır bileyim de ona göre susayım ben de, değil mi? Kimseciklere bir şey demeyeyim. Sen zorda kalma.
Tamam o zaman çalış. Saygı duyacağım.
Ciddi misin gerçekten?
Madem böyle mutlu olacaksın.
Han, gelemem. Kalkamam Han. Korktum diyorum. Çok, çok korktum. Sonra Esat ben evlenmedim deyince dedim o zaman evlenen Han'mış demek.
Korkmanıza gerek yok. Ben evlenmedim.
Han, ne yapıyorsun odamda?
Sana sürpriz resim yapıyordum. Sevdin mi?
Bu ne? Nereden buldun bunu? Lazımdı bu bana. Nerede bu anne? Zaten yorgun argın geliyorum. Odamda çalışmam lazım. Odamın bir düzeni var. 40 defa söyledim. Odama kimse girmeyecek dedim. Neden başıboş bırakıyorsun çocuğu?
Sen niye ilgilenmiyorsun? Her şeye ben mi yetişeyim?
Resmi sözleşme bu. Getirdiği hale bak.
Ne yapayım, atayım mı bunu?
Yok, atma sakın. Evrak atılmaz. Lazım olur. Koyarsın masama, çıkıyorum ben.
Ne yaptın sen? Ha? Ne yaptın sen? Senin yüzünden babam bana kızdı. Ne bu?
Ailemizi çizdim.
Ailemizi çizdin ha? Ben neredeyim? Ha? Anne nerede? Anne yok. Değil mi? Anne yok. Nerede senin o defterin, boya kalemlerin?
Anne yapma ne olur.
Nerede senin o boyaların? O kalemlerin nerede?
Anne yapma ne olur.
Sus Allah'ın cezası.
Anne yapma ne olur.
Ben şimdi gösteririm sana.
Anne lütfen.
Anne ha?
Lütfen anne yapma.
Anne. Ben göstereceğim şimdi sana anneyi.
Anne yapma ne olur.
Demek anne yok ha? Anne yok.
Çizecektim ne olur ver onları bana.
Bundan sonra kağıt mağat yok sana. Sakın basma oraya.
Ben babamın kağıtlarını boyarım.
Hele bir elini sür onlara.
Gizlice girerim odasına.
Sakın girme. Bir daha söyle bakayım bana. Ne yapar mısın bir daha söyle. Allah'ın cezası. Nefret ediyorum senden. Keşke doğurmasaydım seni. Mikropsun sen, mikrop. Kötü tohum. Erkek doğurdum babana, yine mutlu edemedim. Niye biliyor musun? Senin yüzünden. Nefret ediyor senden. Varsa yoksa ölen oğlumdu diyor. O akıllıydı diyor, o usluydu diyor. Nefret ediyor senden. Ben bir hayal kırıklığı. Mikropsun sen, mikrop. Lanet olsun seni doğurduğum güne. O gün atacaktım seni çöpe. Hata bende. Atmadım. Hele bir daha elini sür o kağıda. Hele bir daha elini sür. Seni öldürürüm. Kimse seni benim elimden alamaz.
Moralin mi bozuk senin? Tostunu da yemedin.
Ege hala babamla görüşüyormuş.
Nasıl? Mümkün değil ki.
Neden?
Yani size söz vermişti o yüzden.
Daha kötüsü ona birkaç gündür ulaşamamış. Tutturdu başına bir şey geldi diye. <sighs> Anlatamadım ki o öyledir, ansızın öyle yok oluverir diye. Israr etti, o kadar ısrar etti ki polise gittik bugün.
Polise mi? Onun hayatınızda olmasını istemediğini sanıyordum.
Öyle de işte başına bir şey gelsin de istemem. Yani sonuçta o benim...
Pardon. Ben bu kadar önemseyeceğini düşünmedim. Şaşırdım biraz. Polis ne dedi peki?
O kadar sabıkayı görünce oralı olmadı pek. Su testisi su yolunda dedi herhalde.
Çok mu sabıkası var?
Kazayla ölüme sebebiyet. Dolandırıcılık. İçip içip olay çıkartmak. Daha sayayım mı?
Belki de ortadan kaybolması iyidir. Ege'nin böyle bir adamı model almasını istemezsiniz.
Han gerçekten bazen bazen beni çok korkutuyorsun. Ya ölsün gitsin mi yani? Buna sevinelim mi? Hayatta her şey siyah beyaz değil.
Yok, ben belki uzağa gittiyse diye dedim.